Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnnel hamdelellah nahmeduhu teala ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. <clears throat> Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne nebiyyena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe inne asdakal hadisi kelamullah <clears throat> ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ela ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnar. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhakna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yusebbitullahu ellezine amenu bil kavli sabiti fil hayatid dünya ve fil ahire. Evet kardeşler, bugün nasip olursa Allah Azze ve Celle katında ümitleneceğimiz bir amelin olmasıyla ilgili hutbemiz olacaktır inşallah. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Yusebbitullahu ellezine amenu bil kavli sabiti fil hayatid dünya. Allah Azze ve Celle iman edenleri sabit bir söz ile onları pekiştirir, sabitlendirir, güçlendirir, kuvvetlendirir. Dünya hayatında da ahirette de. O sabit söz nedir? Sabit söz la ilahe illallah sözüdür. Ahirette de, yani kabirde de onlar soru sorulduğunda sorulara düzgün bir şekilde cevap verebilirler. Ne ile? La ilahe illallah sözüyle. Allah Azze ve Celle bir ayet-i kerimede de şöyle buyuruyor Fatır suresinde: Men kâne yuridul izzete felillahil izzetu cemi'a. De ki İzzet isteyen kişi için ne vardır? İzzet muhakkak ki Allah Azze ve Celle'nin yanındadır. Sadece izzet ve şeref onun yanındadır. Onun dışında başkalarının yanında şeref arayan, üstünlük, izzet arayan bulamaz. Sadece onun yanında bulur. İleyhi yas'adul kelimut tayyib. Allah Azze ve Celle'ye kelime-i tayyip yücelir. Kelime-i tayyip nedir? La ilahe illallah sözüdür. Vel amelu salihu yerfa'uh. Kelime-i tayyibe yücelten de, Allah katına yükselten de nedir? Salih ameldir. Yani salih amel la ilahe illallah'ı yükseltir, yüceltir. Salih amel olmazsa la ilahe illallah bozulur.
Yani kişinin tevhidini ayakta tutan nedir? Salih amelin olmasıdır. Salih amelin olmaması da la ilahe illallah bozar, azaltır. Kişinin Allah Azze ve Celle katında devamlı ümit ettiği bir amelinin olması gerekir. Bir veya birden fazla amelinin olması gerekir. Yani nasıl? En ümit edici, ben ümit ediyorum ki bu amelden dolayı Allah Azze ve Celle beni bağışlar. Ben ümit ediyorum ki bu amelimden dolayı Allah Azze ve Celle beni cennetine koyar. Ben ümit ediyorum ki Allah Azze ve Celle benim yapmış olduğum bu amelim sebebiyle beni rahmetiyle dünyada da ahirette de kuşatır ve benim ayaklarımı sabit kılar, iman üzere sabit kılar diyebileceğimiz bir amelin olması önemlidir. Sahabe imandan sonra kendilerini salih amelle donatmışlardır. Bunlardan birisi Osman bin Affan radıyallahu anh'ın misalini getirebiliriz. Osman bin Affan radıyallahu anh Tebuk gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve mücahitleri tecihiz ediyor. Ona ne denir? Tebuk gazvesinin başka bir ismi de var. Ceyşül Usra, zorluk ordusu. Hakikaten oraya gitmek çok zordu. Nefislere de çok zor geliyordu. Sadece yol yürüme mesafesi bir aylık yol yürüme mesafesine sahabe gittiler. Osman bin Affan radıyallahu anh mücahitlerden cihada katılamayan insanların gidebilmesi için kucağına 1000 altın doldurup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına getirdi ve aleyhissalatü vesselamın kucağına döktü. Ve aleyhissalatü vesselam kucağına döktükten sonra aleyhissalatü vesselam eliyle o altınları karıştırıyor. Bir yandan da şöyle diyor. Ma darra Uthmane ma amile ba'daha ebeden. Osman radıyallahu anh yapmış olduğu bu cömertlikten dolayı asla ve asla ona bir zarar bundan sonra gelmez. Ne yaparsa yapsın Osman'ın yapmış olduğu amelleri ona asla zarar vermez. Çünkü böyle Allah için büyük bir cömertlik yapmıştır. 1000 altın getiriyor mücahitlerin tecihizi için. Yani ne demektir? Ne kadar günah işlerse işlesin, ne kadar şirk işlerse işlesin ona zarar vermez anlamındadır. Hayır. <clears throat> Allah Azze ve Celle <clears throat> onun yapmış olduğu bu salih amel sebebiyle onu koruyacaktır. Onu muhafaza edecektir. Ondan şirk, küfür ameli sadır olmaz. Ondan ciddi bir şekilde ayağının kayacağı günahlar sadır olmaz demektir. Allah Azze ve Celle onu muhafaza eder. Yanlışa düşmekten onu korur. Ne ile? Yapmış olduğu Allah katında ümitleneceği ama sadece ve sadece Allah için yapmış olduğu, ihlassızca yapmış olduğu bu amelden dolayı.
Yine Osman bin Affan radıyallahu anh'ın, Osman bin Affan'dan bahsedeceğimiz bir kıssa da var. Bağiler, asiler Osman bin Affan radıyallahu anh'ı muhasara altına aldılar. Onu şehit etmek istiyorlar. Onlara şöyle seslendi. Enşudukumullah ve la enşudu illa ashaben nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah aşkına size soruyorum. Allah adına alarak sadece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesine soruyorum. Ta'lemune enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal men hafara bi'ra rumete felehul cenne fehafartuha. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demedi mi? Rume kuyusunu kim kazarsa cennet onadır dedi. Ben de o Rume kuyusunu kazan değil miyim? O kuyuyu kazan şahıs ben değil miyim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu müjdesine nail olan şahıs ben değil miyim? Ve yine elestum te'lemûne ennehu kal men cehheze ceyşel usrati felul cenne. Kim zorluk ordusunu teciz ederse cennet onadır dedi. Fecehheztuha, ben de o zorluk ordusu olan Tebuk gazvesine katılacak mücahitleri 1000 altın getirerek teciz etmedim mi? Onları donatmadım mı? Onlar da Osman bin Affan radıyallahu anh'ı tasdik etmiştir. Şimdi Osman bin Affan radıyallahu anh'ın Allah Azze ve Celle sunacağı böyle bir ameli var. Rume kuyusunu kazdığından dolayı böyle bir şeyi insanlara sunuyor. Çünkü aleyhissalatü vesselam kim böyle yaparsa cennet onadır dendiğinde sahabe hemen durmuyor. Hemen o iş yapılmaya yelteniyor. Ama nefse ağır geldiğinden nefis daima ne yapar? Hayır olan meselelerde daima geri durmak ister. Ama dünyalık bir mesele olduğu zaman dört elle sarılmak ister. Hem de son nefesine kadar dünyalık olduğunda çalışır, koşturur. Halbuki dünyalığın fazlası zarar getirir. Ama Allah Azze ve Celle koşturmada hiçbir insan hiçbir zaman zarar etmez. <clears throat> Onun için dediğimiz gibi kişinin Allah Azze ve Celle'den umacağı bir ameli olsun. Günlük Allah için Allah'ın kitabını oku, Allah'ın kitabından ezber yap, Allah'ın kitabını anlamaya çalış. Günlük Allah Azze ve Celle sunacağın bir amel olsun ki öldükten sonra da devam eden sadaka-i cariyen olsun o senin için. Öldükten sonra hiçbir kimsenin dünyadayken dünyalık için çalışması ahiret için sevap olarak yazılacak değil. Ama yapmış olduğun ne gibi bir salih amel varsa vel amelu salihi yerfa'u. Salih amel kişinin kelime-i tayyibesini Allah'a yüceltecek olan odur.
<clears throat> Meşhur Hatib bin Ebi Belta'a kıssası. Ba'theni Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ene ve Zübeyir vel Mikdad. Ali bin Ebi Talib anlatır, der ki ben Zübeyir ve Mikdad, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim üçümüzü gönderdi. Dedi ki intaliku hatta te'tu ravdat khah. Khah denilen bahçeye kadar gidin. Fe inne biha da'ineten. Orada bir tane yolcu kadın var. Ma'a kitabun, o kadında bir mektup var. Fehuzuhu minha. Gidin o kadından o mektubu alın. Fezebna teada bina hayluna. Hızlıca atlarımızla koşturarak o kadının yanına vardık. Hatta eteyna ravda, ravda denilen o bahçeye geldik. Feyza nahnu bidda'ine, o kadını da bulduk. Dedik ki ahricil kitap. Dedi ki o mektubu çıkart. O da dedi ki ma ma'i min kitap. Benim yanımda hiç mektup yoktur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sadık olduğundan, masduk olduğundan dolayı yalan söylemez. Sahabe bunu bildiğinden, onda bir mektup olduğunu kesin olarak bildiklerinden dediler ki ya mektubu çıkartacaksın ev lenulqiyenne thiyab, veyahut da seni burada soyacağız. Mutlaka bu mektubu senden alacağız. O kadın da saçının topuzundan o mektubu çıkartıyor. فَاَتَيْنَا بِهِ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhissalatü vesselama o mektubu getirdik. Orada bir de baktık ki Hatib bin Ebi Belta'dan Mekke müşriklerinden kimisine yazılmış mektuplar var. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görüyor. Hatib bin Ebi Belta'a diyor ki ma hâzâ ya Hatib? Ey Hatib, bu mektup da neyin nesi? Hatib bin Ebi Belta'a da der ki la te'cel aleyye ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, benim hakkımda acele davranma, acele etme. İnni kuntu bi Mekke'te fe ahbabtu idfatini. İnni kuntu mar'an min Kureyş. Ben Kureyşlilerin içerisine katılmış biriyim ama velem ekum min enfusim. Ben Kureyşlilerden değilim. Ve kâne ma'ake minel muhacirine lehum karabatun yahmune biha ehlihim ve emvaluhum. Ama senin yanında bulunan bu ensar var ya, ensarın hepsinin Mekke'de yakınlarını koruyacak, ailelerini ve mallarını koruyacak akrabaları Mekke'de var. فَأَحْبَبْتُ اِذْ فَاتِنِي مِنَ النَّسَبِ بِمَكَّةَ اَنْ أَصْطَنِعَ ف۪يهِمْ يَدًا يَحْمُونَ بِهَا قَرَابَتِي. يَحْمُونَ قَرَابَتِي. Ben de istedim ki benim yakınlarımı koruyacak, ailemi, malımı koruyacak, Mekkelilerin içerisinde bir elim olsun, bir gücüm olsun, bir kuvvetim olsun istedim. Yani onlara bir nevi destek olayım istedim de ondan dolayı böyle bir şey yaptım. وَمَا فَعَلْتُ ذَٰلِكَ كُفْرًا وَلَا ارْتِدَادًا عَنْ دِينِي. Ey Allah Resulü, ben bunu kafir olayım diye veya dinimden döneyim diye yapmadım ey Allah'ın Resulü.
İnnehu kad sadakakum. Aleyhissalatü vesselam da der ki Hatib bin Ebi Belta'a doğru söylemiştir. O arada Ömer bin Hattab devreye girer. Der ki ya Resulallah da'ni feadrib unuka. Bırak da bu adamın boynunu vurayım çünkü bu kafir olmuştur. Aleyhissalatü vesselam da diyor ki innehu kad şeyde bedran. Bu Bedir'e katıldı. وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ اللّٰهِ اِطَّلَعَ عَلَى اَهْلِ بَدْرٍ فَقَالَ يَعْمَلُوا مَا شِئْتُمْ فَقَدْ غَفَرْتُ لَكُمْ. Allah Azze ve Celle Bedir'e katılan insanları rastgele bir insan kılmadı. Onlar çok seçkin insanlardır. Allah Azze ve Celle Bedir ehlinin kalbine baktı ve onlara dedi ki daha sonra siz bundan sonra hangi ameli işlerseniz işleyin, ben sizin işlemiş olduğunuz günahları bağışladım. Onların Bedir'e katılmış olmaları normalde baktığımızda Hatib bin Ebi Belta'nın yapmış olduğu zahiren küfür. Ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o size doğru söyledi. Vahiy ile onun sadık olduğunu, gerçekten küfür için yapmadığını, iddiasında doğru olduğunu söyledikten sonra yine de bu nedir? Bir suçtur zahiren baktığımızda. Ancak onun Bedir'e katılmış olması o gün onu orada temize çıkartan bir amel oldu. Bedir rastgele bir savaş değildir. Bedir aleyhissalatü vesselamın ilk İslam devleti gücünü gösterme savaşıdır. Meleklerle teyitlenilmiş ve sahabenin hepsinin tam ihlaslı bir şekilde katılmış oldukları, hiçbir yanlış yapmama üzere gayret etmiş oldukları bir cihattır. Bedir Savaşı'dır. Bu sahabe Hatib bin Ebi Belta'a böyle bir gazveye katıldığından dolayı o mucizeyi almış. O Bedir'e katıldığı için onun ayrı bir yeri vardır. Allah Azze ve Celle onu bağışlamıştır. Bedir ashabını bağışlamıştır diyor. Bundan sonra yapacağınız günahları da bağışladı. Onun için Allah Azze ve Celle'ye sunacağımız, günlük yapacağımız, daima ümit edeceğimiz bir takım amellerimizin olması önemli. İhlaslıca yaptığımız ve sadece ve sadece Rabbimizin bileceği ameller olsun ve onda da kitap ve sünnete mutabık ve en razı olunulacak bir amel olsun. <clears throat> İmam Ahmed bin Hanbel'in Müsned'inde geçen bir hadis vardır. Enes bin Malik anlatır. Der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyurdu. Yatlu'u aleykumul âne raculun min ehlil cenneti. Şu anda mescide cennetliklerden birisi girecek. Cennet ehlinden birisi gelecek.
Ansar'dan birisi girdi mescide. Abdest suyundan sakalından sular damlıyor. Sol eline naillerini almış, ayakkabısını almış. O şekilde geliyor. Ertesi gün oldu. Yine aleyhissalatü vesselam dedi ki şu anda mescide birisi girecek dedi. O cennet ehlindendir. Yine baktık ki aynı şahıs geldi. Aynı söz söyledi aleyhissalatü vesselam. Baktık ki yine aynı şahıs geldi. Üçüncü gün oldu. Yine aleyhissalatü vesselam dedi ki şu anda mescide cennet ehlinden biri gelecek. Baktık ki yine aynı şahıs geldi. Bunun üzerine Abdullah bin Amr bin el-As kalktı onun yanına, o şahısın yanına gitti. Dedi ki ben babamla kavga ettim. Ve 3 gün bu eve bir daha gelmeyeceğim diye yemin ettim. Senin yanında kalabilir miyim? Senin yanında bu 3 gün barınsam olur mu? Gayesi ne? O sahabenin yapmış olduğu hangi amel var ki o amel ile cennetlik oluyor. Ben de onu takip edeyim de ben de cennetliklerden olayım. Diyor ki babamla kavga ettim. 3 gün eve gelmeyeceğim diye yemin ettim. Sen beni yanına alır mısın? Beni yanında barındırabilir misin? Senin yanında barınsam olur mu? O da diyor tamam gelebilirsin. Abdullah bin Amr bin As diyor ki ben onun yanında 3 gün kaldım. Onun geceleyin kalktığını da görmedim. Gece ibadet ettiğini de görmedim. Sadece yatakta <clears throat> uyandığında sağa sola döndüğünde zikrettiğini gördüm. Sabah olduğunda sabah namazına kalkar, geceleyin de kalkmazdı. Gece teheccüd ibadetine kalkmazdı. 3 gün geçti. 3 gün geçtiğinde okuntu ve kittu en ahtekira amelu. Neredeyse onun yaptığı ameli basite alacak. Yani sen bir iş yaptın yok ki, yani bir salih amel yaptın yok. Ne yapıyorsun ki? Yani diyesim vardı ve ona şöyle diyor. Anlatıyor meseleyi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediydi ki işte şu anda cennet ehlinden birisi gelecek. 3 gün böyle dedi ve 3 günde sen geldin. Ve ben hakikatte babamla da kavga etmediydim. Ve böyle bir yemin de yapmadıydım. Sadece senin amelini görmek istedim. Sen de hani fazla bir şey yaptığını da görmedim. Salih amel işlediğini görmedim. Fakat ma huve illa ma ra'eyt. Ben senden sadece bunu gördüm. Bir şey de yapmadın. Ben diyor gidip dönerken Abdullah bin As o beni çağırdı. Evet, gördüğünden başka ben bir şey yapmıyorum. Ancak şu var ki <clears throat> inni la Fi nefsi li ahadin minel muslimine gışşen. Ben asla hiçbir Müslümana karşı aldatma diye bir şey bende yok. Ve la ahsudu ahaden ala hayrin a'tahu Allahu iyyah. Allah Azze ve Celle'nin bir mümine vermiş olduğu maldan dolayı da hiçbir mümine haset etmem. Bu haset var ya, bizim toplumda çok aşırı var. Yani Müslümanında olsun, müşriklerinde olsun aşırı derecede kimin neyi varsa insanlar birbirine haset ederler. Haset çok kötü bir özelliktir. Haset aslında Yahudilerdeki var olan özellik, onları Yahudi yapan özelliklerin en başında gelen özelliklerden biri de odur. Allah Azze ve Celle sana ne nimet verdiyse o nimetten dolayı Rabbine hamd et. Başkasına başka nimetler verdiyse de ondan dolayı Allah Azze ve Celle de ki ya Rabbi sen bilmiş olduğun bir hikmetten dolayı ona onu verdin. Rabbim onun malına bereket ver veyahut da onun şu imkanına bereket ver. Bana da o imkandan verdi. Ve insanların hasetinden dolayı hırslı bir şekilde dünyaya meyillenmeleri de bundandır. İnsanlara zarar vermeleri, insanların mallarından çalmaları, aldatmaları, dolandırmaları. Adamla halbuki hiçbir şey yoktur. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh da daha sonra ona der ki tamam. Hâzihilleti belgat bike. Seni bu seviyeye ulaştıran demek ki bu salih amelin var. Ve hiyelleti la nutik. Bizim güç yettiremediğimiz özellik buymuş işte. Sahabe kendinden böyle şüphelenip diyor, işte böyle diyor. Biz Müslümanlara bir hainlik yapmamamız, aldatmamamız ve haset etmeme gibi özelliğimiz sendeki olduğu gibi yoktur diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sabah ve akşamleyin okumuş olduğu, 3 kere okumuş olduğu ve diğer namazlarda da birer kere okumuş olduğu dualardan birisi de nedir? Felak ve Nas sureleri. Felak suresinin sonunda ne var? وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدٍ. Haset eden haset ettiğinde ki şerrinden ey Rabbim sana sığınırım. Aleyhissalatü vesselam'ı haset ederlerdi. Gözleriyle çatlatmak isterlerdi. O yekad bir zarar gelsin de biz rahat edelim derlerdi. Haset öyledir. Karşındaki olan nimetin sende olmasını isteme değil, karşındaki olan nimetin olmamasını istemektir. O adam zarar görsün, sen rahatlayacaksın. Bu hasettir. Bu Yahudilerdeki var olan özelliktir. Em yahsudûnen nâse alâ mâ âtâhumullahu min fadli. Allah Azze ve Celle'nin ona vermiş olduğu fazıldan dolayı insanlara haset ederler. Kimi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i.
<clears throat> Haset kötü bir özelliktir. İşte burada bu sahabeyi Allah katında yücelten ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin işte şu an cennetliklerden birisi geliyor demiş olduğu şahıstaki özellik değil, Müslümanlarda olan hiçbir şeyi haset etmedim ve hiçbir Müslümana da asla zarar vermedim, aldatmadım diyor.